Selamlar herkese. Ben Caner. Bugün Top Lane'de Riven oynuyorum. Bozulmuş yeni Riven'ın renk paketiyle girdim ve karşımda en sevdiğim matchup Garen var. Flash Ignite girmiş. Garen'e karşı Riven ile nasıl maçı taşıyabilirsin? Nasıl Garen paramparça edilir, tokatlanır? Elimden geldiğince full öğretici bol sohbet anlatmaya özen göstereceğim. Şimdiden çayınızı, kahvenizi, soğuk içeceğinizi alın, arkanıza yaslanın. Bu videoya özel sizden 1000 beğeni bekliyorum. Bence yapabiliriz.
Tabii efendim.
O halde oyunumuza geçelim bakalım. Arkadaşlar rakibe baktığım zaman 2 AP hatta 3 AP var ve Garen var. Yani bana kararma karabalta gerekiyor. İlk eşya karabalta, sonra kararma gerekiyor. Malmortius gerekiyor. Bakayım şöyle bir Vahşi Hydra olabilir. Aynı zamanda bilmiyorum, karşıya göre kasacağımız build'ler değişkenlik gösterecektir. Şöyle takas gireceğim. Çok tryhard oynamamız lazım. Eğer oyun late'e kalırsa kesinlikle lose arkadaşlar. Kaybediyoruz yani maçı. <laughs> Haberiniz olsun. Elomuz şu anda Plat 2, Plat 1, Zümrüt 4 tarzı bir şey. Haberiniz olsun, onu da söyleyeyim. En tryhard maçların döndüğü elo bu olduğunu hep söylüyorum. Şimdi koridoru olabildiğince yavaş pushlayacağım. Farmlara son vuruş yapacağım. İkinci seviye oldum. Buradan bir tane daha farm keseceğim. Garen bana yaklaştığı zaman takasa girip kesebilirim. Bir de arkadaşlar rakip jungle'ın flash'ı yok. Yani ben burayı 2.50'de ittirdiğimde şöyle takas girmek istiyorum. Bir tane daha vurayım. Güzel. Ben burayı 2.50'de ittirdiğimde rakip jungle'a girip bir tane kill çıkartabilirim belki Lilia'ya karşı. Bakacağız. Burayı pushluyorum arkadaşlar. Skill'lerimi harcayayım ya da ya. Yoksa çok yavaş ittireceğim. Güzelce burayı ittirdim. Hemen geri çıktım. Şimdi buradan gidiyorum Lilia'ya baskın yapmaya. Flash'ım var. Aha da Lilia'nın burada mavi kesmesi söz konusu. Tamam, bozduk onu. Ghost'u bassa bile çok güzel. İşte bu. Brand takip etti. Burada kill'imizi aldık. Totemliyorum. Tekrar buraya gelmek isteyecektir Lilia. Tekrar geldiğinde totem sayesinde görüp tekrar keseceğim arkadaşlar. Hemen koridoruma gidiyorum. Bak çok sakin oynuyorum burayı. İyi izleyin. Ama sakinliğim Garen'e karşı değil tabii ki. Bir tane daha vurayım sana. Bir tane daha vurayım. Okey. W açsın. Olur. Lilia tekrar geliyor arkadaşlar. Bu sefer bizim Kayn onun mavisinde. Görüyor musunuz? Attığım totem sayesinde yani o kadar rahat oynuyoruz ki şu anda. Geliyorum kardeşim.
At ona slow'u. At ona slow'u. Brand gel tekrardan. Hop. Bir tane daha vur bakalım Brand. Tekrardan kill aldık. Lilia gene bir şey alamadı arkadaşlar. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Adamın hala mavisi duruyor. <laughs> Müthiş oynuyoruz şu anda oyunu ya. Sakin bir şekilde. Şimdi farmlar bana gelsin. Ben burada farm diyeceğim. Arkadaş Q'yu kullandı. E'yi de kullandı. Şöyle güzel takas girip çıkacağım geri. Oh. Yalnız Brand var ya amma kill aldı ha. Bizim yaptığımız her şey Brand'e yaradı zaten. SS veriyorum ve burayı pushluyorum arkadaşlar. Çok güzel şu şekilde. Şu anda gelemem bizimkilerin yanına. O yüzden alabildiğimi alacağım. Burada base'liyorum arkadaşlar. Lilia geliyor mu acaba? Bakmam lazım bir. Eğer geliyorsa tekrar gideceğim. Base'liyor muyum? Base'liyorum abi. Kazma aldım bir tane. İksir aldım. Kararmaya doğru gidelim arkadaşlar ilk eşya. Karabalta alacaktım da öne geçtiğim için almak istemedim. Lilia burayı pushlayıp maviye gidebilir.
Away from the I see now.
Vallahi öyle yapacak arkadaşlar. Bak şimdi. <laughs> Neyse burayı ittirmem lazım arkadaşlar. Farm kaybı yaşayacağım yoksa. Yani koridorda düşerim. Evet, Lilia'yı tutmak istiyorum ama oyundan da düşmemem gerekiyor.
To my mind.
Lilia'ya ceza uygulayacağız diye kendimizi oyundan düşürmeyelim. Şöyle güzelce ittireceğim burayı. Hemen çıkıp baksam belki yetişebilirim. Şuraya bir totem koyacağım. Aa, totem var. Çok engel var şu anda ya. Botum da yok. Çok geç kaldık ama. Bakayım Lilia nerede? Beni gördü zaten. Tamam kardeşim. Totemleyeceğim şurayı. Aha. Aha. Lilia. Bir tane daha vuracağım. Flash bir tane daha vuracağım. Açtım ultimi. Bir tane daha vuruyorum. Gel buraya gel. Ya da gelme. Şu E'lerin takılmasa ya artık. Bir takılmasın E'lerim. Bir dakika. Abi karnıma taş girdi burada ya. Attığım her E duvara takılıyor arkadaşlar bugün. Botumu aldım. İksirimi aldım. Okey. Işık partikülü aldım. Okey. Bu arada arkadaşlar haftanın 5 günü saat 8'de Kick'te canlı yayındayım. Hepinizi beklerim. West Diamond 2, Diamond 3 öyle solo 2 oynuyorum. Hem de öğretici yapıyorum yayınları. Son zamanlarda bayağı kalabalık olduk. Bayramda yayın yok. Bayramdan sonra düzene devam edeceğiz. Siz şimdiden takipleyin. Yoruma linki bıraktım. Basıp gelin arkadaşlar. Çok teşekkür ederim herkese. Şimdi takasa girip çıkıyorum. Bir tane daha Q atıp vuracağım. Geri çıkacağım. Gayet güzel takas bu arada. Gayet güzel takas. Kararmayı bitirdiğim gibi karabalta almam lazım ki matchup'ta sıkıntı yaşamayalım. Lilia gene mavisine geldi. Yine bir baskı deneyebilir miyiz acaba Lilia'ya? Kanka bu ormancı kışkırtma tarzı bir şey oldu bizim ha. Geldim geldim. Slowlayabilirsen çok iyi. Korkma korkma. Hiç korkma. Attım Ignite'ı. Tuttum. Bir dakika buraya oynarız gibi. Çıkıyorum buradan.
Vurdum, çıkıyorum. Arabayı da aldım. Yavaşlat Garen'i, bana gelmesin bro. Maksat taşkınlık ya arkadaşlar. Sıkıntı çıkartmak maksat. <laughs> Sürekli sıkıntı çıkartıyorum, oynayamıyorlar. Elemanların dengesini bozdum. Hayır tekerim. Hayır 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 hayır. Çok da güzel wall jump attım. Attım ulti ona. Devamını getir Brand. Bir tane W. Bir tane W Brand. Evet. Sen gelme bana. Konumuz. Sen değilsin Garen konumuz. Çık hayatımdan. Güzel. Kesti DNA'yı. <laughs> Şöyle bir şey yapabilirim. Dönüyorum geri.
Immortality doesn't save me from restlessness.
Gel kankacığım. Stunladım, zıplattım. Lila geliyor. Ne kadar gıcık oynuyorum oyunu ya. Ne kadar gıcık oynuyorum oyunu. Kendime tilt oldum ha. Harbi diyorum, kendime tilt oldum arkadaşlar. Bu adam eğer Challenger Garen kombosu yaparsa bana ölüyorum ha. Onu baştan söyleyeyim. Burada mısın Garen? Değilsin. O adam gelip bana flash ulti Q yaparsa Ignite'le beraber biz gidiyoruz arkadaşlar diğer köye. Haberiniz olsun. Hani bayram ziyareti diğer köye gider geliriz yani. Şunu alacağım. Base diyeceğim. Bir resetlenmek istiyorum. Evet, şu anda farm olarak geri kaldığımız düşünülebilir ama değil arkadaşlar. Geri kalmadık. Baya baya oyunda öndeyiz yani. Oyuna etkimiz çok fazla. Öyle söyleyeyim. Lilia base'imi gördü. Bir şey yapmadı. Aldım çekicimi, gidiyorum koridora.
Stained.
Kaybım yok arkadaşlar. XP'yi aldık buradan arabanın. Şöyle farmları pushluyorum. Tertemiz. 66'ya 65 gördüğünüz gibi. Garen'de iki tane kill var. Ne ara aldı bilmiyorum. Kadın botu yalarım mı? Kusacağım şimdi. Nasıl nickname kanka? Yani niye bot yalıyorsun? Niye ayak yalıyorsunuz? Şurayı pushlayalım arkadaşlar. DNA'ya bakıyorum bir yandan. Yani burayı ittirmem benim için worth mü? Worth. Plate alma şansım varsa çok iyi. Totem gelsin. Rakip jungle'a gene atacağım totemi. O Lilia'yı bayağı oyundan düşüreceğim arkadaşlar. Nefes aldırmak istemiyorum. Kasan bir Lilia bayağı sıkıntı yaşatıyor ama. Hani biliyor musunuz bilmiyorum da. Şimdi olayımız matchup. Attım Q'yu. W düz vuruş ele geri çıkıyorum. Takasımızı girdik. İkimiz zırhımızı aldık. Yenilmez full stack arkadaşlar şu anda. Dümdüz girdim. E, Q, düz vuruş, W ulti. Öldü. Harika. Abi her şey yerli yerinde ya. Yenilmez stack deyip girmemiz falan vesaire var ya, 10 numara oldu şu anda. Teleport olmadığı için buradan ben hem plate alacağım hem de farmları ittireceğim. Ben bayağı öne geçiyorum. Eşyam da bitecek. Şöyle yapacağım şuraya.
Hadi hocam. Farmlar. Oh kanka var ya 15 FF bile gelir aslında bu maça, biliyor musunuz? Mid 1-4, jungle 1-4 ise sorumlusu biz miyiz rakipte? Evet, sorumlusu biziz galiba.
Has been slain.
Bot felaket yardırıyor ama. Ashe var ya. Kadın botlarını giydi. Yalatmaya doğru gidiyor anlayacağınız. Ben burada bezliyorum.
Fighting dragons
Bot çok kötüsünüz diyor. Ölsenize. Aa deme öyle bak Brent. Dünkü videomda da Brent böyle toksikliyordu. Oh. <laughs> Kararma artı Ionia. Let's go. Bu arada arkadaşlar 38.400 kişi olmuşuz. İnanılmaz güzel ilerliyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Takipte kalın. Abone olun. Düzenli olarak video atmaya devam arkadaşlar. Çok az kaldı. İnşallah en yakın zamanda hedefimize 40.000 abonemize ulaşacağız diyorum. Siz bu videoyu izliyorken ben şu an tatile çıktım arkadaşlar. Bir mola verdim. Çanakkale'deyim. Bilginiz olsun. İsteyen varsa Instagram'ın açıklama kısmında var. Oraya tıklayıp bakarsınız. Hikaye falan paylaşacağım yengenizle. Hem de arkadaşlarım, dostlarımla orada olacağım. Gayet böyle kendi aramızda gezip tozmayı düşünüyoruz. Agalarla, kız arkadaşlarımızla. Ben vurdum şuna. Daha ne olsun. Ben Lili'ye gideceğim. Ben gidiyorum Lili'ye. Şöyle kaçıyormuş gibi yapıyorum. Tamam mı? Atlıyorum buradan. W düz vuruş, Lilia öldü. Selam Lilia'cığım. Bir tane totem atmayı hak ettik mi burada? Hak ettik. Totemi bıraktım. Yani bu burada olduğu sürece Lilia gene maviyi alamaz arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Hem jungle basmaca hem de matchup.
Glass always light.
Matchup'ımızı oynamaca. Ben burayı pushlayayım. Lilia gelir mi sizce? Bence onda o enayilik var ya. Dur bakayım. O maviyi alacak gibi o. Beni görüyor buradan. Görmesin diyeceğim de görecek. Tamam, sana oynayayım ben de. W kullandın. Devam edecek misin? Etmeyeceksin. Bir gözüm burada. Kankacığım sen bence gitmesen daha iyiydi biliyor musun? Ben onu basacaktım. Aha Garen geldi sana. İtiyorum burayı. Oyun full action, fark ettiniz mi? Ben hiç böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Full artı full action oyun.
Of memory.
Böyle böyle gelirsem arkadaşlar görmüyor beni. Bak beni şu anda görmedi biliyor musunuz? Lilia beni görmedi. Selam. <laughs> Şuradan geçtiğim için beni göremedi Lilia. Mavini alsam mı acaba? Ya da neyse. Ulan adam ne sövmüştür bana ha. İyi sövmüyor o chatten. Valla mentaline hayran kaldım bro. Bilmiyorum tilt oldun mu olmadın mı ama hayatımın en action'lı oyununu oynuyorum şu anda. Garen base mi atıyor? Ha, Garen şu an Lilia'ya yazıyor galiba chatten. Bir tane daha vuracağım.
Çok güzel dövdük arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi? Çok temiz dövdük adamı. Karabalta'ya gideceğiz şimdi. Uzun takaslarda bayağı güçlü oluyoruz çünkü. Ben tekrar Lili'ye gidiyorum.
Nothing is beyond repair.
Hatta şöyle bir şey yapacağım. Ne olur ne olmaz görmesin beni. Totem vardır, bir şey vardır. Lilia gelecek mi buraya? Gelmiyor. Yani bence gelmesin artık. Burada base'liyorum. Lilia gelirse keseceğim. Belki buradan çıkar Lilia falan diye. Sanırım gelmiyor. Okey, attık base'imizi. Nihayet. <laughs> O kadar adama baskın yaptım.
Immortality is not.
Lilia gitti bottan kill aldı arkadaşlar. Bak harbiden bu çocuğa helal olsun. O kadar mavisini kestirdim. Ben gittim. 2'ye 6 oynuyor. Ki 1'e 6 oynuyordu. Adam bota gitti. Açıyı yakaladı ve bottan kill'i çıkarttı. Helal olsun. Böyle adamlar, böyle adamlar, böyle oyuncular 40 yılda bir gelir dünyaya.
Still has me.
Helal olsun kardeşim sana. Onurlayabilecek olsam onurlardım seni. Kemik zırhını aldık. O ne? Garen devam etse kesmişti. Bu ne? Adam E ile döndü. Q attı. Bu kadar. O da niye biliyor musunuz? Şöyle bir hata yaptık. Ben size her zaman ne diyorum arkadaşlar? Garen matchup'ı varsa ilk eşya Karabalta gidin. Her zaman. Bundan dolayı. Kararmam var ama bir işe yaramıyor. Adam beni tekleyebiliyor. Eğer Karabaltam olsaydı verdiği can sayesinde beni şu an tekleyemezdi. Garen matchup'ı, Darius matchup'ı, Camille matchup'ı can ne kadar fazlaysa o kadar güçlüsünüz arkadaşlar. Dipnot vereyim. Bota bakıyorum bir anda. Botumuz helal be Kayn. Helal be Kayn. Rahmetli ekolojik misin be kardeşim? Ben burayı pushlarım. Sonra kuleye almak lazım ki çıkalım buradan artık. Ben kuleye vuramadım bile değil mi? Yok, vurmuşuz. Ya vurabildiğim kadar vurdum arkadaşlar. Can yakayım diye. Ignite'im bitsin. Bitti. Dive'leyeceğim galiba. Dive'larız bu arada çok rahat. Yani yeter hasarımız. Şimdi kuleye alacağız buradan. Temiz oldu. Bak temiz dive. Çok temiz dive. Bir wave daha alabilir miyim onu düşünüyorum. Karabalta'ya kaç gold kaldı? Bu çok önemli. Bitiyor. Agaragas gelmiş. Hop dodge'luyorum onu. Lilia bana araya atacak. Yok. Çıkamadım ki slow'dan. Dokunamadım kimseye. Lilia'nın koşma hızı müthiş olduğu için buradan da bir iksir satıp Yakut kristal. Vur kankam Gragas'a. Bir tane daha. Lucian, Lucian, Lucian. Oh. Kanka ger Lilia'ya kendini. Ezreal. Gel kendini, ultin geliyor bak kusacağım şimdi. Gel kendini ulti. Gel kendini ulti. Çık çık.
Hep böyle oluyor işte, biliyor musun? Kimse yardıma gelmiyormuş gibi oluyor genelde. Bizim karabaltamız bitti. Oo, karabaltam bitti benim. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. Harbi çok zorluyorsunuz. Rezaletsiniz. Riven kafanı. Ben niye gene küfür yiyorum be kardeşim? Allah Allah. Tamam agresif oynuyorum da kardeşim. Neler neler yaptırdım size. Bu mudur gerçekten yani karşılığı? Bak şimdi. Allah Allah. Kardeşim karşı ormana çıkmak çıkmamakla ilgili bir şey değil. Bu arada ben buradaki farmları alacağım. Kusura bakma kardeşim. Sen bana sövdün. Ben sana güvendim. Oyunun başından beri double attığın için, bir şeyler yaptığın için. Sen gittin benim anama sövdün. Sus kral.
Pressure clears my mind.
Harbi diyorum sus. 400 gold aldık. Diana'ya gideceğiz. Tamam. Onu da aldım ben. Double kill. Çok güzel. Mid'den gideceğim, kule alacağım şimdi. Sen sus kral. Konuşma. Sen mütlüsün benim kafamda şu anda. Böyle iki hareket yapıyoruz. Anneye sövmek falan. Malmortius gideriz arkadaşlar. 3 AP var gördüğünüz gibi. Onu da alacağım lan. At bana ping. At bana ping. Heh. He. <laughs> Sinirlendirdi beni.
The red is
Tamam, burayı pushlayacağım. Mid'deki kuleyi bir çıkartalım aradan. Karabaltam var kanka, vallahi paramparça ederim ona göre. Hasarımı görüyor musunuz? Nasıl eritiyorum? Böyle oluyor işte arkadaşlar. Karabaltayı aldığınız zaman karakter değişiyor.
my sanity.
Mesela tamam, çıkalım buradan. Ben çıkıyorum. Totem var diye şuradan atladım arkadaşlar. Yine wall jump kullandım. Lucian'a gideceğim. Ama Kayn Lucian'ı kesecek herhalde. E bana gerek kalmadı. Vallahi bana gerek kalmadı. Helal olsun kardeşim benim. Helal olsun Zegabon. Oynuyorsun bu oyunu ya. Bak şimdi gittiler midde herkes öldü arkadaşlar. Ve 4 tane özürlü bizdeki oyun gidiyor, kimse konuşmuyor falan demiş. 4 tane özürlü falan yazmış. Ya kardeşim ne alakası var 4 tane özürlüyle? Bu Gragas ne yapıyor lan? E'yi atayım şöyle bir. Dokunabileceğim mi sana? Dokunamıyorum değil mi? Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Gragas support hem de müthiş bir oyun yani arkadaşlar. Güzel space attı. Şöyle bir Extinger alacağım. Malmortius gitmemiz lazım. Hatta direkt bitirsek mi yoksa yarık gökyüzü gideyim ben. Yani adama dokunamadım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Karakter CC'den çıkmıyor. Güzel kite'layabiliyor. Gragas Riven'ın hard counter'ı zaten. 1.6 Diana kastı demiş. Kankacım Lilia 1.7 falandı. 7'ye 9 oldu yani, haberin olsun. Sıkıntı o değil. Ama boş flame atıyorsun Brand. Geldim geldim. Koşuyorum Lilia'ya.
Büyük ihtimal yetişemem gibi. Yani adam uçtu gitti arkadaşlar. Ben bu adamı yakalayamam zaten.
Or an open wound.
Hiçbir koşulda yakalayabileceğimi düşünmüyorum. Garen geldi. Attım E'yi. Hayır hayır hayır, oraya Q atmadım. Oraya Q atmadım. Çıkacaktım. Bir dakika ölmeyeyim. Aman diyeyim League of Legends.
Humanity's curse.
Tek yemeyeyim bir. Bir dakika. Bir dakika. Kestim onu. Hadi be takım artık bir şey yapın. Lan şuna koşsana. Lili'ye koş. Lan Kayn Lili'ye koş. Hadi. Heh. Aa, stres yaptım. Hadi artık. Ay Allah'ım, hala kesemiyorlar. Hadi. Kaçtı mı o adam gerçekten? Çok kötüsünüz. Çok kötüsünüz. Özür dilerim ama çok kötüsünüz. Başka bir şey demiyorum. Ah lan Ezreal. Bir sene oynuyorsun da kardeşim. Bu çok kötüler yani. Ben buradan ikinci kuleyi alacağım. Vallahi free 450 gold aldım. <coughs> 450 gold'umu aldım. Lucian buraya bakabilir belki. Onu bir düşünüyorum ama direkt çıkacak. Bak takım.
My heart hasn't ossified yet.
Şu Drake'i alalım. Lütfen. Lilia gelir mi buraya? Bir şey değil mi? Lilia var ya, koştura koştura gelecek buraya. Gel. Nereden gördün beni kral acaba? Yat bakalım sen şimdi aşağıya bir.
All gamblers stand.
Yetişebilecek miyim? O ne bu oğlum? O ne ya gerçekten? O Gragas nasıl bozuyor beni? Fark ettiniz mi? Mükemmel bozuyor beni ya adam. Ya. Ay sinir oldum Gragas'a şu anda arkadaşlar. Hem de bu adam support. Bırakma Drake'i, bırakma bırakma. Ya direkt. Kan sen sürpriz yumurta falan mısın kanka? Kinder misin sen? Kes bari onu. Heh. Oyunun başından maşallah dediğim herkes kötü oynuyor arkadaşlar. Moralim bozulmaya başladı. Yapmayın şöyle. Lilia geldi buraya. Sıkıntı bir tık. Güzel pozisyonla oynarız burayı, biliyor musunuz arkadaşlar?
Worth this curse.
Ama Lilia iyi oynuyor vallahi, eline sağlık. Aldım Diana'yı. Çıktım geri.
Bakıyorum bir oynar mıyım diye. Lan oğlum W'm değmedi adama. O kadar hızlı ki adam. Skill'lerim değmiyor. Helal lan Ezreal. Tamam, buranın kaderi değişti. Bir slow yemezsem.
A sharp still has use.
Ah, yetişemedim. Ama çok hızlısınız siz. Herkes niye bu kadar hızlı? Bir tık baitlendi. Gel devam et. Devam et. Yat aşağıya. 850 gold çok iyi geldi bana.
Silence gets
Öleceğim galiba. Flashları yokmuş. Tamam, gelemezlermiş. Yapacak bir şey yok. NT. Baron deniyoruz ama umarım çaldırmayız. Yani o da olabilir. Arkadaşlar. İyi. Herhangi bir şeye çaldırmıyoruz herhalde. Güzel. Baron aldık. Top'tan pushlayacağım. 16. seviye oldum. 15 dakika önce yapacaktık bunu. Brand'in tek doğru konuştuğu şey şu anda bu gerçekten. Bunu erkenden yapmamız gerekiyordu. Yani bayağı geç kaldık baron yapmak için bence. Top'tan pushlayacağım dediğim gibi. Mid'de fight yapmak istemiyorum. Fight'larda bir şekilde geri düşüyoruz. Nasıl oluyor bilmiyorum valla. Lili'ye o kadar gank attım. Oyundan düşürdüm ettim ama hala fight'larda güçlüler. O yüzden ben burayı pushlayacağım. Herkes middeyken bak kimse buraya bakmıyor. Gragas döndü şu anda. Hala kimse bakmıyor. Gragas da dönmüyor şu anda. Attırmayın base vereyim ben buradan. Attırmayın base, ben burayı yarayım arkadaşlar. Vallahi 10 numara. İnhibitör de aldım. Bence gayet worth. Gel Garen. Double cast atacağım Diana'ya. Devam ediyorum yarmaya. Herkes öldü. Aga ölmedin mi gerçekten Garen? Oha be kanka. Adamın %15 canı kaldı. Bütün komboyu yaptım ölmedi. Ama oyun bitti. Ama şu karakterin şu kadar dayanması beni her zaman tilt etmiştir arkadaşlar. Gördünüz mü dayanıklılığını karakterin? Bırak uğraşma uğraşma bak bitir trolleme. Bitir. Size güzel bir kıyak geçtim. Çok güzel ya. Şu maçı kazandık. Şu toksik brand'e rağmen maçı kazandık. Takipte kalın. Abone olun.